Başın sağ olsun.
Reyhan yenge kahrolmuştur.
Bunları edenlerin yanına koymayacağız yiğidim. Koymayacağız.
Gülperi'yi boşayıp Tülay'la evleneceksin. Yoksa gözüm açıp gideceğim.
Kemal adım adım acı sona yaklaşıyor desene.
İbrahim amcaoğlum cezaevinde intihar etmiş.
Herkese merhaba arkadaşlar, Yemin yeni bölümde neler olacak? Yemin dizine ait yeni tanıtımla karşınızdayız. Sizlere daha önce Yıldız'ın Narin'i takip edeceğini, Kemal ve Narin'i depoda göreceğini söylemiştik. Kemal polisten kaçmayı başarsın. Kemal'in masumiyetini ispatlamak için zamana ihtiyacı var. Meltem Yılan'ın yaptığı tüm kötülükler bir an önce ortaya çıksın diyenler videomuzu beğensin, siyahımızı görelim. Küçük şeytan Yıldız depo odasına gidecek. Narin ve Kemal'i görecek. Yıldız telefonuyla fotoğraflarını çekip Meltem'e gönderecek. Meltem durmayacak ve hemen harekete geçecek. Fotoğrafı polise gösterecek ve mezarına bakıp boş olduğu anlaşılınca Kemal'in hayatta olduğunu ispat edecek. Bu nedenle konağa gelen polislerin doğrudan Kemal'i aradığı ortaya çıkacak. Umarız bu endnal polise ihbar edenin Narin olduğunu düşünmez diyelim. Öte yandan Kadriye halanın vasiyeti yüzünden Emir depresyona girdi. Soluğu Hasan amcanın yanında alacak. Hasan amcayla dertleşmeye gelen Emir içini Hasan amcaya dökecek. Gülperi küçük yaştan beri çok acı çekti. Şimdi de amcasının oğlu ortaya çıktı. Tülay Gülperi'ye zarar vermek için her fırsatı değerlendirecek. Emir Gülperi'den uzak durmasın. Emir Gülperi'ye destek olsun. Tülay'ın tüm şeytanlıkları ortaya çıksın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Kadriye hala Gülperi'nin ailesinin zengin olduğunu öğrenecek. Ailesinin zengin olduğunu öğrendikten sonra Tülay'ın Gülperi hakkında söylediklerini tekrar düşünecek. Ama Kadriye halanın geçmişinde aşk acısı çektiği için Gülperi'nin gerçek yüzünü görmesi biraz zaman alacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.